Olumlama. Satırlarım ıslandı. Görüyor musun? Sıyrıldığın her şeyi yanında götürmeni söylemiştim. Çarşambalara rağmen düşeceğimi bilerek attığım her adımda suçlanıyorum. Ve arka cebime sığdırdığım utancım. Ahlamalar eşliğinde büyütüldüm ben. Doğduğum gün söylemiştin. Dörde bölünen her bir zaman diliminde başı okşayan ellerdeydin. Tahine pekmez katılmış sohbetlerde otuz dokuz dereceye çıkmış ateşlerdeydin. Görseydin, bilirdin. Onlar böyledirler. Bilmediklerini sevmezler, taşlarlar. Sevdiklerini tanımazlar. Önce ellerini uzatır, sonra çelme takarlar. Görseydin eğer, bilirdin. Ve arka cebime sıkıştırılmış çocukluğum. İki çift söze gizledim tüm sevgimi. Anlamazsın, bilirim. İyi misin diye sorarlar sana. İyi misin? Soruldukça kızarır gökyüzü. Geceler sonsuzluğa karışır. Tutamayız. Bilirim. Kollarının altında hayatımın gölgesi ve arka cebime sığdırdığım aidiyetim. Ellerimde doksan dokuza dayanmış nefesler. Sırtımı yasladığım tüm anlara kefilim. Tek ayak üzerinde ve dengedeyim. Çekiştirdiğin oyuncak bebeğe, kanattığın dizlerine ve karşı komşu balkonlarına hasretim. Bir düşünceye kafidir iki dudağın. Kaç histen ibarettir kırıkların? Senden kalan her sıyrığı olumladım ve arka cebime sığdırdığım elvedalarım.